Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Susamlı kaşarlı poğaça yapacağız bugün. Öncelikle 5 bardak un geniş bir kaba alıp ortasını çukurlaştıralım. İçerisine 1 bardak süt ilave edelim. 1 tatlı kaşığından birazcık fazla tuz ilave ettik. 3 yemek kaşığı şeker ilave ettik. 2 yumurtanın sarısını ayırdım. 2 yumurta ilave ettik. Ve birazcık da yoğurt 3 kaşık kadar ilave ettim ve bir bardak sıvı yağ, bir pakette kuru maya ilave edip hepsini bir karıştıralım. Homojen hale gelsin kaşık yardımıyla. 1,5 bardak da ılık su ilave edip karıştırıyoruz hepsini. Ve sonra elimizle yoğuralım. Malzemeler birbirine karışıp yumuşayınca. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edelim. Kalan yağı elimize döküp hamuru toparlayalım. Ve yoğurduğumuz hamuru 1,5 saat dinlendirdik. Dinlendirip poğaçamızı yapmaya başlayalım. Cevizden büyük, yumurtadan küçük bezeler alıyoruz. Elimizi yağ batırıp ve tezgahımıza da yağ sürüp elimizde açıyoruz ve arasına kaşar koyup katlayıp önce yumurta akına, sonra susama buluyoruz poğaçalarımızı ve tepsiye, yağlamış olduğumuz fırın tepsisine diziyoruz. Tüm poğaçalarımızı aynı şekilde yapıyoruz. Ve 250 derece fırına verip üzerleri kızarana kadar pişiriyoruz. Pişirdik poğaçamızı. Yumuşacık oldu. Afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.